Herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 2023 LGS için hazırlanan Kasım ayı örnek sorularını çözüyoruz şimdi. Türkçeyi çözeceğiz tabii ki. Hemen başlayalım o yüzden. Birinci sorumuz sözcükte anlamla ilgili. Verilen metinde bazı sözlerin altları çizilmiş ve diyor ki aşağıdakilerin hangisinde bu parçadaki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin anlamca karşılığı yoktur diye soruyor bize. Biz şimdi bakacağız metnin içindeki anlamına göre, sonra aşağıdaki cümleleri okuyup değerlendireceğiz. Yazarın en büyük başarısı hikaye anlatıcısı olarak kendini gizleyip hikayeyi karakterlerinin sürdürmesine olanak vermesidir. Onun hikayelerinde hangi karakteri takdir etmesi, hangisini yermesi gerektiği konusunda okura yol gösteren herhangi bir ses yoktur. Okur anlatı boyunca meraklanmalı, şaşırmalı, hatta karmaşık duygularla boğuşmalıdır. Bakalım şimdi A seçeneğinde bu altı çizili olan sözcüklerden herhangi birinin karşılığı olan sözcük var mı? Doktorun önerdiği diyet programına 6 ay süresince kararlı bir şekilde uydu. Şimdi buradaki süresince sözcüğünü karşılayan yukarıdaki metinde boyunca sözcüğü var. O yüzden bunun anlamını tamamen karşıladığı için biz A seçeneğini eliyoruz. Hayalini kurduğumuz pek çok şeyi gerçek hayatta yapma imkanı bulabiliriz. Şimdi burada olanak sözcüğü vardı. Biliyoruz ki olanak sözcüğünün karşılığını biz imkan olarak verebiliriz. İnsanların kusurlarını ortaya koymadan önce kendi kusurlarımızı aklımıza getirmeliyiz. Şimdi burada insanların kusurlarını ortaya koymaktan bahsetmiş. Bunun karşılığı olan sözcükse bizim metnimizde yermek sözcüğüdür. Yermek sözcüğü de bir şeyin ya da birinin kusurlarını ortaya koymak demektir. İçindeki sıkıntının nedenini biliyor ancak bu sıkıntıdan bir türlü kurtulamıyordu. Burada belki sıkıntı sözcüğü ön plana alınmış olabilir ama bu sözcük karmaşık sözcüğünü karşılamıyor çünkü karmaşık sözcüğü anlaşılması güç olan demektir. Bu yüzden bizim metnimizde olan sözcüklerden herhangi biri D seçeneğinde yok. İkinci sorumuz yeni nesil bir soru. Gördüğümüz üzere biz bazı değerlendirmeler yapacağız. Zor gibi gözüküyor çünkü gayet kalabalık ama bakalım bizden ne istiyor? Eski Türkçe'de iki basamaklı sayılar okunurken farklı yöntemler kullanılırdı. Bu yöntemlerden birinde önce birler basamağındaki rakam okunur, ardından onlar basamağındaki rakamın bir fazlası kadar onluk söylenirdi. Burası birinci yöntemmiş. Sonra örneğin 15 sayısı 5-20 şeklinde okunurdu. Diğer bir yöntemde ise onlar basamağından sonra artıkı sözcüğü getirilerek birler basamağındaki rakam söylenirdi. Örneğin 15 sayısı 10 artıkı 5 şeklinde okunurdu. Aşağıda bazı sayıların, yani şurada eski Türkçedeki okunuşu verilmiş gördüğümüz gibi. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisinin okunuşu yay ayraç içinde yanlış verilmiştir diyor. Biz sadece yöntemleri yerine koyarak seçenekleri değerlendireceğiz.
A seçeneğinde 76 sayısını vermiş. 70 artı 6. Artı sözcüğünü ikinci alanda değerlendiriyorduk. İki tane yöntem vardı ya. Bakalım şimdi uygun mu? Ne yapmış? 70 sözcüğünü söylemiş. Yani onlar basamağındaki sayıyı söylemiş. Burada 70 70 şeklinde okunuyor çünkü. Sonra araya artı sözcüğünü koymuş. Sonra birler basamağını söylemiş 6. İkinci yönteme uygun olduğu için burası doğru. 89'u nasıl okumuş? 9, 9, 10. Bu da ilk yönteme uygun olarak gözüküyor. Çünkü ilk önce şurayı söylemiş bize 9'u. Yani 9'u nasıl okuyor? 9 şeklinde. Sonra 80 onluğunun üzerine bir onluk daha koymuş. 90 yapması gerekiyor. 90'ın okunuşu da bizim bildiğimizden farklı olarak 9, 10. 9, 9, 10. Yani bu da neye göre? İlk yönteme göreydi. Doğru. 62'yi vermiş C seçeneğinde nasıl okumuş? Eki 60. Yani önce birler basamağını söylemiş. Şimdi birler basamağını söyleyince ilkine bakacağız biz ilk yönteme. 2'yi söylemiş. Sonra 60 var. 60'a onluk koyacaktı. 70 nasıl okunuyordu? 70. Yani eki 70 olmalıydı. Yanlış. 37'ye bakalım doğru mu D seçeneğinde? 7 40 olarak vermiş. Yani önce 7'yi söylemiş. Sonra 30 onluğunun üzerine bir onluk daha koyarak 40 yapmış. Yani 7 40 demiş. Bu da ilk örneğe uygun olduğu için doğru diyoruz. Yani cevabımız C seçeneği. İyi değerlendirmek lazım. Korkmayın. Üçüncü sorumuzda iki tane cümle verilmiş ve bu cümlelerin değerlendirilmesi isteniyor bizden. Denmiş ki yukarıda verilen 2 numaralı cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? 2 numaralı cümleyi soruyor ama biz biri de bunun içine almak zorundayız. Bir de diyor ki 2050'ye gelindiğinde ormanlarda yaşayan hayvan türlerinin bazıları doğal yaşam alanlarının bir kısmını kaybedebilir. İkide ne diyor? Araştırmalara göre önümüzdeki 30 yıl içinde gıda ihtiyacını karşılayabilmek için ormanların dönüştürülmesiyle yeni tarım alanları elde edilecek. Evet, şimdi esas yer burada aslında. Şimdi gıda ihtiyacını karşılayabilmek için ormanlar dönüştürülecekmiş, yeni tarım alanları oluşturulacakmış. Peki bunun sonucunda ne olacakmış? Yani bazı hayvancıklar 2050'ye gelindiğinde doğal yaşam alanlarının bir kısmını kaybedecekmiş. Yani burası sonuçsa burası da bunun nedeni olarak ortaya çıkan bir şey. Diyor ki A seçeneğinde birinci cümlede anlatılan durumla ilgili bir örneğe yer verilmiş. Hayır, öyle bir şey yok. Birinci cümlede bahsedilen olası sorunun nedeni üzerinde durulmuştur. Evet, şunun nedeni olarak ne olacakmış? Gıda ihtiyacı karşılanamayacağı için demiştik. Ormanlar dönüştürülecek. Haliyle de bazı yaşam alanları kaybolacak. O yüzden bizim cevabımız B seçeneği. Birinci cümlede değinilen düşüncenin bilimsel olarak kanıtlandığı, kanıtla ilgili herhangi bir şey yok burada. Çünkü bir tez yok ortada.
Birinci cümlede ifade edilen konuyla çelişen bir durumdan söz edilmiştir diyor. D seçeneğinde de böyle de bir şey yok. Çelişen herhangi bir şey yok. Sebep sonuç ilişkisi verilmiş iki cümle var burada. Evet, dördüncü sorumuza bakıyoruz. Burada bize bir açıklama vermiş. Hemen altında da 3 tane cümlemiz var. Ve diyor ki buna göre bu verilen parçaların hangilerinde kilit taşı türlere örnek verilmiştir diye soruyor. Okuyalım bakalım ne demekmiş bu. Belirli bir alanda bulunan canlılarla bunları saran çevrenin ilişkileri sonucunda meydana gelen ve süreklilik gösteren sisteme ekosistem denir diyor. Hemen çizelim bunu. Her canlının bulunduğu ekosistemde bir görevi vardır. Örneğin besin zincirinde üretici olan türler canlılık için gereken organik besinleri üretir ve bazı canlılara yaşam alanı sağlar. Bunlar kilit taşı türlerdir diyor. Birinci cümlede deniz yıldızları su altında midyelerin doğal avcısıdır. Deniz yıldızlarının sayısının azalması midyelerin kontrolsüz artışına neden olur. Kontrolsüz artan midyeler buradaki birçok canlının yaşam alanını işgal eder ve su altındaki biyoçeşitliliği azaltır. Birinci cümlede kilit taşı olarak verilen canlı bize deniz yıldızı. Deniz yıldızları ne yapıyormuş? Kontrolsüz artmasını engelliyormuş midyelerin ve ne yapıyor? Biyoçeşitliliğin dengesini sağlıyor aslında. İkinci cümlede bulunduğu denizlerin rengine bürünen şeffaf deniz analarının vücudunun %98'i sudur. Kalpleri ve beyinleri olmayan bu hayvanlar karaya çıktığında buharlaşmaya başlar ve birkaç saat içinde de yok olur. Burada bize deniz analarının ekosistem içindeki herhangi bir görevinden bahsetmiyor. Onların vücutlarıyla alakalı bize bir bilgi vermiş. Yani bu herhangi bir şekilde kilit taşı değil diyoruz. Mercan resiflerinin üzerinde ve çevresinde yaşayan milyonlarca canlı var. Bu canlılara ev sahipliği yapan mercan resifleri okyanustaki karbondioksit oranını belirlemektedir. Onlar olmasaydı sudaki karbondioksit miktarı denizlerdeki ekosistemi olumsuz etkilerdi. Yani mercan resiflerinin ekosistem üzerindeki görevinden bahsediyor. O olmasaydı karbondioksit oranı olumsuz olurmuş. O yüzden de biz de 1 ve 3'te ekosistemin kilit taşı türlerine örnek vardır diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Geldik 5. sorumuza. 5. soruda diyor ki aşağıdaki metinlerin hangisinde sözü edilen festivalin amacı, nerede, ne zaman ve nasıl yapıldığı bilgilerinin tümüne yer verilmiştir. Hepsini tek tek incelemek zorundayız. Hemen A seçeneğiyle başlayalım. 28-31 Temmuz tarihleri arasında dediği için burada bizim zamanımız var. 61 ülke el ele Haydi Horona sloganıyla düzenlenen Uluslararası Trabzon Horon Festivali Trabzon'da düzenleniyor demek ki. Atatürk alanı önünden kortej yürüyüşüyle başladı. Katılımcılar Kahramanmaraş Caddesi üzerinden Hüseyin Avni Aker Millet Bahçesi'ne ulaştı. Peki burada zamanı belirtilmiş, yeri belirtilmiş ama amacından ve nasıl yapıldığından bahsedilmemiş. B'ye bakalım. Çankırı'yı tanıtmak ve şehrin değerlerine sahip çıkmak için gerçekleştirilen Uluslararası Çankırı Tuz Festivali sona erdi diyor. Çankırı'yı tanıtmak amacı, amaç var.
Çankırı Tuz Festivali Çankırı'da yapılıyor. Nerede olduğu var. 26 Ağustos Cuma günü saat 15'te başlayıp 28 Ağustos Pazar akşamı sona eren festival ziyaretçilerine keyifli anlar yaşattı. Burada ne zaman yapıldığı da var. Yani zamanı da var. Ama burada ne yok? Nasıl yapıldığına dair herhangi bir bilgi yok. C'ye bakalım. Malatya'da 25.si düzenlenecek olan Kayısı Festivali diyor. Yer belli. Malatya için çalışmalar devam ediyor. Kayısının başkenti Malatya'nın kültürünü ülkemize ve dünyaya duyurmak için düzenlenen festivalde halk oyunları gösterisi yapılacak. Her ilçeden izler taşıyan eşyalar ve yiyecekler sergilenecek diyor. Şimdi burada amacını vermiş bize. Malatya'da yapılacağı da belli ama nasıl yapıldığı ile ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Neler yapılacağını söylemiş evet ama nasıl olacağını bilmiyoruz. Tokat'ın Erbaa ilçesinde yer Tokat. Her yıl Temmuz ayında diyor, zaman da var. Düzenlediğimiz ve üzüm yaprağının tüm dünyada tanıtılmasını arzuladığımız 22. Yaprak Festivali yapıldı. Amaç ne? Üzüm yaprağını tüm dünyaya tanıtmak. Festival en iyi bağ yaprağı, zeytinyağlı yaprak sarması, baklalı dolma yarışmaları gibi birbirinden eğlenceli etkinliklerle hafızalarda yer edindi. Nasıl yapıldığı da var. Tümünü karşılayan D seçeneğimiz. Buraya kadar az çok biz 2023 LGS'de ne tarzda sorular çıkacağını gördük. Anlama yönelik olduğunu görebiliyoruz. 6. soruyla devam edelim. Aşağıdaki sözlerden hangisi bu metindeki boşluklardan herhangi birine getirilemez diyor. Burada önce sözlere bakalım, sonra da biz metnin içinde yerleştire yerleştire gidelim. Daha kolay olur. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Allah insana iki kulak bir ağız vermiştir. Ben bensiz geleyim, sen de sensiz gel. Bilmek için anlamak, anlamak için dinlemek gerekir. Metne yerleştirelim bunları. Bir insanı dinleyerek anlarsınız, dinleyerek ondan yeni bir şeyler öğrenirsiniz. Halk arasında nokta nokta diye bir söz vardır ki dinlemenin konuşmadan yani iyi olduğunu vurgular. Dinlemenin konuşmaktan daha iyi olduğunu vurgulayan burada B seçeneğimiz var. Allah insana iki kulak bir ağız vermiştir. Az konuş, çok dinle diyor yani. Bizler muhatabımıza ne kadar iyi kulak verirsek onu o kadar iyi anlarız. Halbuki nokta nokta sözünün aksine pek çoğumuz bırakın anlamayı, karşımızdakini iki cümle bile dinlemeden onunla tamamen farklı düşüncelere sahip olduğumuzu iddia ederiz. Buraya ne gelmesi lazım? Önce dinleyeceksin, sonra anlayacaksın. Bakalım aynı görüşte misin? Yani bilmek için anlamak, anlamak için dinlemek gerekir. Gerçek dinleme tüm peşin hükümleri bir kenara bırakmakla olur. Şu sözü duymuşsunuzdur. Nokta nokta nokta. Ön yargısız bir buluşma için muhteşem bir reçete. Kafamdakileri bir kenara bırakıp açık bir bilinçle yanına geleceğim ve senin bana öğretmeni bekleyeceğim. Yani ben kendimdekileri bırakacağım, sen de kendindekileri bırak diyor. Ben bensiz geleyim, sen de sensiz gel. Yani A ile ilgili herhangi bir şey yok. Geldik 7. soruya. Bugüne kadar işlediğimiz konu fiilimsiyle ilgili. Ne diyor? Bir açıklama vermiş bize ve metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi eylemsi değildir demiş.
Fiillere belirli eklerin getirilmesiyle türetilen, olumsuzu yapılabilen isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil türleri bulunan adlara eylemsi denir. Şimdi bu açıklamaya göre bakalım bu cümlede eylemsi olmayan sözcüğü arıyoruz. Raziye Begüm Sultan, Türk kadınının liderlik vasfının ne kadar güçlü olduğunu göstermek adına oldukça önemli bir örnektir. Şimdi burada ne var? Olmak fiiline dık eki gelmiş, sonra çekim ekleri gelmiş, sadece yumuşama var. Dık neydi? Anası mezar dikecekmiş eklerini hatırlarsak sıfat fiildi. Sonra oldukça demiş. Biz biliyoruz ki dıkça dikçe eki zarf fiil eklerindendi. Haliyle bu da zarf fiil. Yaşı küçük olmasına rağmen ülkesini kısa süreliğine de olsa başarılı bir şekilde yönetmiştir demiş. Şimdi burada da olmak eylemine m, ma eki gelmiş. Burada bir olumsuzluk yok. Olumsuzluk yoksa demiştik biz. Ne olmalıydı? Ma, ış, mak ekleri geldiğinde fiile ne yapıyordu? İsim fiil yapıyordu. Bu da bir isim fiil diyoruz. Olsa bakalım buraya 7. sınıftan hatırlamamız gereken bir şey şart kipi. Yani herhangi bir fiilimsi eki değil. O yüzden bizim cevabımız da D seçeneği oldu. 8. sorumuzda da yine bize bir bilgi verilmiş. Bu bilgi ışığında bazı görseller var seçeneklerde. Demek ki biz bu bilgilerden hareketle bu görselleri değerlendireceğiz. Diyor ki ayın şekli ve yansıttığı ışık miktarı her gün değişir. Ayın tam bir daire olduğunu, dolunay olduğunu yani gördüyseniz ay takvimine göre içinde bulunan ayın 15'ine yakın bir tarihtesiniz demektir. Ayın 15'ine yakın. Dolunayın bir bölümü görünmüyorsa yani karanlıksa dairenin hangi tarafının karanlık olduğuna bakın. Sol kenar karanlıksa henüz ayın 15'i olmamıştır. Çizelim burayı, işimize yarar. Gün geçtikçe sol taraf dolacak ve yavaş yavaş dolunay oluşacaktır. Buna karşılık sağ kenarı karanlıksa ayın 15'i geçmiştir. Ay aynı yönden sürekli eksilecek ve içinde bulunan ayın sonunda kısa bir süre için gözden kaybolacak. Başka bir deyişle yeni ay evresine geçecektir diyor. Şimdi altını çizdiğimiz yerlerden hareketle buna göre bir ayın 23. ve 25. günlerinde ayın görünümünün aşağıdakilerden hangisi olması beklenir diyor. İçinde bulunduğumuz ay ve ayın görünümüne dikkat edecekmişiz. Şimdi bize burada bir ipucu vermişti. Sol kenar karanlıksa diyor bize ayın 15'i henüz olmamıştır. Şu taraflarda gördüğümüz gibi sol kenar karanlık, yani ayın 15'inden önce olduğunu bunu biz görüyoruz. Yani B ve D, pardon C ve D seçeneklerini eliyoruz. Ama sağ kenarı karanlıksa, yani şu bölgeler karanlıksa ayın 15'i geçmiştir diyor. Biz neyi arıyoruz? 23 ve 25. günlerini arıyoruz. Nasıl ayırt edeceğiz? Bize şurada da bir şey söylemiş. Demiş ki ayın son günlerine doğru yavaş yavaş ay ortadan kaybolacak. Yani ayın son günleri şurası olur çünkü bildiğimiz gezegen olan ayın ne oluyor? Böyle çok küçük bir kısmı görülmüş. 23'ü ile 25'ini soruyor bize. Bir kısmı göründüğü için bizim cevabımız B seçeneği oldu.
Dokuzuncu sorumuzda yazım kuralları var. Diyor ki bu parçada numaralanmış bölümlerin hangilerinde yazım yanlışı yoktur? Bakalım. İskoçya Ulusal Müzesi'nden yapılan bir açıklamada ressam Vincent van Gogh'a ait gizli bir otoportre, kişinin kendini çizdiği resim keşfedildiği duyuruldu. Van Gogh'un daha önce bilinmeyen otoportresinin köylü kadınbaşı tablosunun arkasındaki boşlukta olduğu tesadüfen belirlendi. İskoçya Ulusal Müzesi özel bir isimdir. Aynı zamanda da bir kurum ismidir. Bu yüzden bütün harfleri büyük harfle başlar ve kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani birincisi doğru. Ressam Vincent van Gogh ise ressam olması Sayın Van Gogh'un ünvanı olduğu için büyük harfle yazılmalıydı. Yani burada bir yanlışlık var. Köylü kadınbaşı tablosu derken de bir tablonun yani eserin ismi olduğu için büyük harfle yazarız, tırnak içinde yazarız ama tablo buna ait olmadığı için de küçük harfle yazarız. O yüzden burası da gayet doğru. Yazım yanlışı olmayanlar 1 ve 3, olansa 2. Bu yüzden cevap C seçeneği. Geldik son sorumuza. Son sorumuz metin sorusu. Diyor ki aşağıdaki sözlerden hangisi yazarın bu parçada savunduğu düşünceyi desteklemektedir diye soruyor. Bakalım parçada yazar neyi destekliyor? Ney dersi verdiğim dönemlerde genç bir neyzen adayı ziyaretime gelmişti. Sesinin kendisini büyülediğini belirttiği bu enstrümanı öğrenmeyi çok istediğini söyledi. Öncelikle dersimizi dinlemesini ve dersimizin onun isteklerini karşılayıp karşılamadığını görmesini teklif ettim. Sonuna kadar sabırla takip etti. Nihayetinde dersi nasıl bulduğunu sorduğumda düş kırıklığına uğradığını, çünkü nota öğrenmenin sanatta özgürlüğü engelleyeceğini anlatmaya başladı. Ben de sadece nota değil, aynı zamanda usul ve makam bilgisi de anlattığımızı ifade ettim ve ekledim. Sanattaki ilkeler akarsuların önündeki barajlar gibidir. Akarsuları kontrol altına almazsanız ya kurak günlerde susuz kalırsınız yahut tarlanızı sel basar. Yani neye benzetmiş sanatı? Akarsuya benzetmiş. Akarsuyu isteseniz de durduramazsınız. Özgür bir şekilde gider değil mi? Ama ne yapıyormuş? Sanat da özgürmüş aslında ama bazı kurallarla çerçevelemezsek onu, eğer çevrelemezsek hatalara sebebiyet verebilirmiş, olumsuzluklar çıkabilirmiş. Vermek istediği, savunduğu düşünce de bu. Bakalım hangi seçenekte bulacağız? Sanat etrafı kurallarla çevrili bir adada serbestçe oynamaktır. Evet, bahsettiğimiz şey tam anlamıyla bu. Hemen işaretleyebiliriz. B'ye bakalım. Sanat ruhun dışa vurarak kendini gösterme ihtiyacından doğar. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Daha çok özgürlükten bahsediyor bize. Sanat sanatçıdaki karşı konulmaz üretme arzusuyla ortaya çıkar. Evet, karşı koyamazsın, üretmek istersin ama vurgulamak istediği şey bu değil. Sanat özgürlükle ne kadar beslenirse o kadar hızlı gelişir.
Evet, özgür olması gerekir ama kuralları vardır dediği için biz A seçeneğinin doğru olduğunu gördük burada. Evet, her zaman olduğu gibi örnek sorularımızın 2023 LGS'si için bize neler verdiğini, neleri gösterdiğini, nasıl ipuçları verdiğini görmüş olduk. Ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi anlam bilgisine önem veriyoruz. Bol bol kitap okuyoruz. Yani ki düşüncelerimizi aktarabilmek ve aktarılan düşünceyi anlayabilme yetisine sahip olalım. Aralık ayı örnek sorularında görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz.